Bilge Hanım, o yedi yüz elli milyon dolarlık davası size verilmiş.
Fırçayı versene bana. Kim o?
Ne işin var evimde?
Evimdeyim ben. Bilge mi adı? Hatırlıyor musun beni?
Benim adım Bilge. Seninki ne?
Can.
Kırdın mı kendini?
Ağaçtan düştüm. Çok acıdı. Senin hastalığın ne?
Kalbimin kapakçığı.
Kalbin kapağı mı olur?
Dileğimi hatırlıyor musun?
Belki dileğim benimle konuşabilmekmiş.
Buyurun, birine mi bakmıştınız?
Can'a bakmıştım ben. Kendisine ulaşamıyorum da.
Eski Rum Hastanesi'nde arkadaşıyla.
Çocukken de böyle tanışmıştık.
Nasıl yapabildik bu şeyi?
Dileğim gerçek oldu o zaman.
Nasıl bir his? Ya şu an yaşadığın şeyle. Korkuyor musun? Çünkü ben hep korktum. Uyuyor musun mesela?
E sen buradayken niye uyuyayım ben? Bana mı aşıksın sen?
Hissetmek istiyorum. Bir kere bile olsa.